Artık pek çok fotoğrafçı, fotoğraf tutkunu, seyahatlerinde fotoğraf üretip bunu daha doğru bir şekilde sunmak isteyen pek çok macera sever, eve döndüğünde veya ekran başına oturduğunda Lightroom ile fotoğraflarını bilgisayarına kolayca aktarabilecek, fotoğraflarının isimlerini kolayca değiştirebilecek, değişik şekillerde fotoğraflarını sıralayabilecek, fotoğraflarına o gezi veya çekim ile ilgili keyword yani anahtar kelimeler ekleyebilecek, bilgisayarlarında çok az yer tutacak olan Lightroom katalog sistemi ile fotoğraflarının görüntülerine hızlıca ulaşabileceği gibi fotoğraflarını istediği hard diske kopyalayabilecek ve fotoğraflarının orijinallerinin olduğu hard disk yanında olmasa bile görüntülerine kolayca erişebilecektir. Adobe artık tasarımcılar ve fotoğrafçılar olarak iki ayrı platform düşünmekte. Photoshop elbette zaman zaman ihtiyaç duyacağımız ana kurucu program olarak bilgisayarımızda bulunmalı. Zaman zaman Lightroom'da işlem yaptıktan sonra bazı fotoğrafları Photoshop altında açıp Photoshop programının bize sunduğu örneğin katmansal çalışmaları yürütebiliriz. Lightroom buna da imkan veriyor. Örneğin Lightroom menüsünde Photo'nun altında yer alan Edit In bölümünde Edit in Adobe Photoshop C C iki bin on beş aracına tıklarsak kolayca Lightroom'da işlediğimiz bir fotoğrafı Photoshop'ta bazı müdahaleler yapmak üzere aktarabilir, fotoğraf işleme serüvenimize Photoshop'ta devam edebiliriz. Ancak biz fotoğrafçılar olarak gerek duyduğumuz tüm ihtiyaçlarımızı karşılayabilecek, hızlıca fotoğraflarımızı görmemizi sağlayan, bilgisayar hafızamızda çok az yer kaplayan Lightroom katalog sistemi sayesinde pek çok fotoğrafa hızlıca müdahalelerde bulunmamızı gerçekleştiren bu programa, yani Lightroom'a muhakkak önem vermeli ve onu kullanmasını öğrenmeliyiz.